Evet hocam, ee, bu dergimizdeki felsefeyle ilgili bölüm.
Evet hocam. Evet hocam.
Sen bir, e, güzel bir yer, şey bulmuşsun bu filozofları nasıl daha iyi tanırız ya daha doğrusu nasıl üzerine konuşabiliriz üzerine.
Hı hı.
Schopenhauer'in bir sözünü bulmuşsun.
Evet, Schopenhauer'ın bir önerisi var hocam.
Önerisi var.
Şimdi e, filozofun biyografi, biyografi okumayı zaten çok öneriyor gençler için.
Evet.
Önce biyografisini iyi bileceksin, yani adamın kişisel tarihini. İki, dönemin tarihini çok iyi bileceksin. Bir de adam bütün eserlerini okuyacaksın. E, bu üçünü yaptığın zaman filozof hakkında söz söyleme hakkına sahip olursun.
E, bu aslında mesela yazarlar için de geçerli. Tiyatro yazarları, tarihçiler için de aslında asgari olması gereken bir şey.
Evet, asgari olan bir şey, evet. Ama bu yapılmadan maalesef atılıp tutuluyor. Mesela Schopenhauer hakkında Safranski'yi okuyor biri.
Evet, evet,
Safranski'nin biyografisi biyografi değil aslında. Hikaye gibi yazmış işte.
evet.
Doğru mu yanlış mı belli değil. Bir kısmı kolpa, ben ya doğru olmadığını sanıyorum ama alaycı bir üslupla böyle. İşte Arthur, sürekli Arthur, Arthur, Arthur diyor. Adam bir sayfada beş tane Arthur var. Ulan bu Arthur ne? Koskoca Arthur Schopenhauer lan bu. Yani sanki böyle zavallı Arthur, talihsiz Arthur falan böyle.
O, o, o duruma düşürmek için ismini tabii soyadıyla geçiyor.
Evet, bilerek ve birçok biyografide aslında böyle yani.
Tabii.
Mesela Edward Sans'ın biyografisinde öyle bir şey yok. Sadece bir tane Arthur var. Adamın çocukluğundan bahsederken genç Arthur diyebilirsin.
Tabii.
Ama yani sayfa her sayfada beş tane de <laughs> Arthur denmez yani.
Ya zaten birçok şeyde e, bir sürü şey uyduruyorlar canım. Mesela Victor Hugo ile ilgili yazılanlarda da Victor Hugo'yu tanımak için mesela sarhoşmuş da kendi duvarına işiyormuş.
Hı, evet.
Arabacı da demiş ki sen oraya işeyemezsin. O Fransa'nın önemli bir yazarının falan. Yani şimdi bunu Victor Hugo yazmadığına göre birisi yazmış.
Hı hı.
Bunu arabacı da yazamaz o durumda. Kim görmüş bunu yazmış?
Evet, bir de o var evet.
Yani böyle o kadar çok şey uyduruyorlar ki.
Ve bunları okuyan şimdi gençler, Schopenhauer gençlere biyografi okumayı öneriyordu. Ama bilmiyordu ki kendi biyografileri böyle kendini karalayan formda olacak.
Evet.
Şimdi gençler de okuyorlar abi. İşte Arthur Schopenhauer neymiş? İşte kadının birine tekmeyi basmış. Bundan dolayı ceza almış.
Ya o- onu ben de ben ben de ben de o, ama çok bunu gençliğimde işte böyle okurken hep bu yönüne bakıyordum.
Evet,
Vay diyordum işte onların böyle namussuz yönlerini işte şey yönlerine falan böyle dikkat çeken e, şeylere bayılıyoruz.
evet, evet. Evet, o ilgi çekiyor çünkü oraları.
Evet, evet.
Zaten bu sene ben e, bir kolejde öğretmenlik yaptım. Kolejin kendi yayınında, felsefe kitabında şu var. Filozofların ölümleri.
Hı hı.
<laughs> Orada dört beş tane filozofun ölü var. Antik filozofların. İşte Herakleitos'un e, bokun içinde <laughs> ölmesi gibi falan böyle.
Evet,
Yani talihsiz ve e, kötü ölümler. Yani buradan sen genç şu diyecek.
evet.
Ulan bu filozoflar adam olsa adam gibi ölürlerdi. <laughs> <laughs> Sanki <laughs> okumayın bunları falan gibi.
<laughs>
Böyle bir yere getiriyorlar yani.
E, ona getiriyorlar canım. Yani şimdi üf, felsefe.
Evet.
Bu köşelerimiz, köşemiz daha olacak. Bu konularda çok şey söyleyebiliriz.
Evet hocam, şimdilik
Bir de bu uydurma e, sadece biyografilerde değil, sözler de öyle. Mesela e, Platon diyormuş ki işte e, felsefe bilmeyen oy veremesin işte falan böyle şeyler. Zaten o kimsenin oy vermesi taraftarı değildi ki.
zaten demokrasiye karşı adam.
Zaten demokrasiye karşı bir adam. Bir de bunu yazanlar özellikle e, Facebook'ta falan bakıyorum kadınlar oluyor.
Aynen.
E, kadınları falan insandan falan saymayan biri zaten.
E zaten o dönemde kadın Antik Yunan'da insandan sayılmıyor ki.
Sayılmıyor.
Erkekler var, vatandaşlar var, köleler var, bir de kadınlar var yani.
E, he yani e, tabii. Ve bunu demokrasiyi savunan insanların demokrasinin ancak okuyan ve bilgili insanlar tarafından oluşturulabileceğine inanmaları ve demokrasi tarihini hep ileriye ötelemeleri, bu da çok ilginç.
Hı.
Yani onlara kalırsa hiçbir zaman kurulamayacak, kurulamayacak diye bu konuda deneme de yapamayacağız. Hocam şimdi sinirlendirmeyin adamı hocam.
Maalesef hocam. Kızdırıyorlar bizi ya.
Tamam, kızdırmayın, kızdırmayın.